Dinler arası diyalog. Şimdi bakın, burada bizim din işleri büyüğümüz Ortodoks aleminin yüce büyüğü diye isimlendirmek istediği Bartolomos'a Allah yazılı levhayı hediye ediyor gibi gözüküyor. Değil. Bunu Bartolomos'a birisi hediye etmiş. O da bunu koyacak yer bulamadığı ve de koymaktan büyük zul duyduğu için bizim din işleri başkanına hediye ediyor. Bunun kendisine hediye ediliş resmi de var bende. İşte dinler arası diyalog bu. Sen onlara ne kadar verirsen seni severler. Ama sen onlardan hiçbir şey isteyemezsin. İşte Patrik, Patrikhane, Ruhban Okulu. Patrik'in kılığına, kıyafetine bakın. Yani dünyaya gelmiş geçmiş imparatorların en büyüğü bile bu azamet içinde değildi. Şimdi Patrikhane Ruhban Okulu'nun YÖK'e ya da herhangi bir Türk üniversitesine bağlı olmasına sıcak bakmıyor. Burası benim okulumdur. Benim burada patrikhanem vardır. Orası da benim eğitim merkezimdir. Dünyanın veyahut da bana bağlı bütün Ortodoks aleminin papazını yalnız ben yetiştiririm. Öyle diyor.
İyi ajan, ajan yetiştirmek için.
Evet. Burası ajanlık merkezi. Patrikhane daha önce Türkiye'de bir üniversiteye bağlı olarak ruhban okulu açmayı reddetmişti. Yani sana bağlı olamam ben. İşte Fener Rum Patrikhanesi. Bütün azametiyle Balat değil mi onun yeri? Balat'ta.
Balat. <laughs>
Efendim, orada bütün azametiyle duruyor. Ve de çevresini işgal için büyük gayret içinde. Onun karşısında da orada bir cemaat var. Onlar da onlara işgal ettirtmemek için çalışıyor. Devletin hiçbir şeyi sesi de çıkmıyor. İşte Heybeliada Ruhban Okulu. Bu da müthiş bir okul. dokuzuncu yüzyılda kilise olarak yapılmış. Daha sonra çevresinde bu manastır şekliyle bu eğitim merkezi oluşturulmuş ve de Osmanlı devrinde açık kalmış. on dokuzuncu yüzyıldan sonra da din, din adamı yetiştiren bir okul haline gelmiş. Şimdi yeni YÖK kanununa göre yabancı üniversite kurmak özel yasalar çerçevesinde düşünülüyor ve de bir şirket üzerinden yabancı üniversite kurulmasına izin veriliyor. Yabancı üniversiteler YÖK'e değil, kendi ülkesinin mevzuatına bağlı olmaları lazım. Böylece Patrikhanenin Yunanistan ya da başka bir ülkenin üniversitesi üzerinden Türkiye'de yüksek okul açmasına olanak sağlanabilecek. Yani Türkiye'de yabancı üniversite kurulabilir dediğimiz zaman bu olacak. Heybeliada Ruhban Okulu'nun bin dokuz yüz yetmiş birde kapandığı statüde yeniden açılması için anayasa değişikliği de bir diğer formül. Ancak özel meslek okulu kapsamında dini okul açma statüsünün ruhban okuluna verilmesi durumunda diğer azınlık, Musevi ve Ermeni kuruluşları ile Müslüman Türk vatandaşlarına da sağlanması gerekecek. Bu durum ise Türkiye'deki cemaatlerin de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmaksızın özel dini eğitim vermelerinin önünü açmış olacak. Başbakanlık yetkilileri söz konusu modellerin hepsinin üzerinde çalışıldığını, ancak Batı Trakya'daki Türk azınlığının hakları doğrultusunda bu kararların verilebileceğine dikkati çekmiştir. Yani şimdi Ruhban Okulu'yla ilgili bir paket çıkmadı. Çıkmaması demek çıkmayacak demek değil. Çünkü bu paket bir adımdır dendi. Bu paket üzerinde veya bu paketler üzerinde çalışılmaya devam edilmektedir ve de daha büyük adım atılacak. Yani önümüzdeki günlerde Ruhban Okulu da Patrikhanenin emrine sunulabilir. Patrikhanenin emelinde şu var: Konstantinopolis'i canlandırmak. O zamanki günlere geri dönebilmek. Surlar içindeki bölgelerin bir kısmını ele geçirebilmek. Bunlar hep onların hayali. Nasıl ki bugün Yunanistan Megalo ideasından vazgeçmediyse, o Bartolomos'un ve çevresindekilerin idealleri de budur. Şimdi eğer bu kabul edilecek olursa bu sistem, o zaman Heybeliada Okulu'nda okuyan öğrenciler papaz kıyafetleriyle sokaklarda rahat rahat dolaşabilecekler. Çünkü o zaman bizimkiler de sarıklarıyla dolaşabilecekler. Zaten bizimkiler sarıklarıyla dolaşabilsin gayreti içindeyiz. O zaman ben çocuktum, hatırlıyorum, İstanbul'da bu papaz mektebi ziyarete gelenler veya papazlık yapanlar, genç genç delikanlılar, başka ülkelerden staja gelenler o papaz kıyafetleriyle, Rum papazı kıyafetleriyle İstanbul sokaklarını arşınlıyorlar.
Şimdi birkaç ay evvel Gümülcine'ye gittik. Bir Trakya küçük bir gezisi oluşturduk. Acaba içimizde başka bir arkadaş var mı bu geziye katılan?
Bu Kosova, Priştine'deki, Kosova'daki açılış mı?
Değil, ayrı.
Pardon, Kosova'ya ben katılmıştım.
Şimdi buraya bir otobüsle gittik. Aşağı yukarı otuz kırk kişi kadar ve de Rumeli Balkan Türkleri, Sayın Hocam vardı. Balkan Türkleri Federasyonu ile birlikte gittik. Orada gittiğimiz İskeçe, Gümülcine veya Gümülcine, İskeçe ve Dede Ağacı ziyaret ettik. Ben aynı zamanda Balkan Federasyonu İlim ve İstişare Kurulu Başkanıyım. O nedenle de geçen yıl içerisinde bol miktarda Atatürk ve Balkan Türkleri konulu konferanslar verdim. Tabii içimde bir ukdedir Kerkük Türkleri için o güzel konferansları Sayın Hocam'dan başka kimse eline alamadı, almadı, cesaret edemedi. Hazırlanıyorum onun için de hocamla beraber o alev gibi sönen Kerkük konusunda inşallah birlikte güzel konuşmalar yapacağız. Şimdi orada parti başkanlıklarını, gençlik teşkilatlarını ve de müftülüklerimizi ziyaret ettik. Onların dertlerini dinledik. Sol taraftaki resim Gümülcine, Gümülcine'deki Türk Partisi'nin Dostluk ve Barış Partisi'nin başkanı arkadaşım. Şimdi bakın kapısının önündeki levha bu. Net görünüyorsa bu camekanlı levhayı maalesef Rumlar kırmışlar. Ne zaman yenileseler bu kırılıyor. Onun için de bunu yenileyememişler. Yenilememişler. Burası burnumuzun dibinde Gümülcine. Bundan elli altmış sene evvel, hele yüz sene evvel tamamı Türk olan bir kasaba. Tamamı Türk. İşte Gümülcine müftüsü İbrahim Şerif. Bu Gümülcine müftüsü İbrahim Şerif seçilmiş müftüdür. Ne demek seçilmiş müftü? Oralardaki şehirlerde bir Rum devletinin, Rum hükümetinin tayin ettiği müftü var. Bir de oradaki halkın seçmiş olduğu bir müftü var. Herkes ama halk Kendi seçtiği müftüyle ilişki içerisinde. Onu bu sene başında Bursa'da yaptığımız Aydınlar Ocakları Şurası'na davet ettik ve orada dertlerini dile getirdi. Bu dertlerini dile getirmesi çok önemli ve burası onun makamı. Şimdi bir patrikhaneyi gördünüz, bir de oradaki Türk müftüsünün makamını gördünüz. Bunlar kendi evlerini müftülük haline